Arkadaşlar merhaba. Bu bölümde telefonumuza hiçbir uygulama olmadan YouTube'dan nasıl bir video indirebiliriz onu göstereceğim. Bunun için YouTube uygulamasını açıyoruz. Arama kısmından herhangi bir e, istediğiniz videoyu yazın ismini. Daha sonra o videonun üzerine gelin. Bizim ihtiyacımız olan en üstte sağda üç tane işaret var. Ortadaki ok işaretine tıklıyoruz. Açılan panelde bize bu videonun bağlantı linki lazım. Yani bağlantıyı kopyala diyoruz. Ve kopyalandı diyor. Daha sonra Google Chrome'a geliyoruz arkadaşlar. Google Chrome'da benim daha önce e, kullandığım bir site var. Oraya, ona, e, oraya geleceğiz. Bu değildi pardon. Şu favorilerden bulacağım. Sitenin ismi bu olması lazım. Evet. YouTube iki M P üç nokta C C diye bir site var. Bu siteyi bulun arkadaşlar. Google Chrome'dan e, girerek aramalardan bulun. YouTube iki M P üç nokta C C diye bir sitenin ismi. Daha sonra bize şuradaki arama kutucuğuna uzunca basıp linkimizi yapıştırıyoruz. Altta da M P üç ve M P dört yazıyor. Biz M P dörde tıkladıktan sonra buradaki convert yazısına, convert yazısına tıklıyoruz arkadaşlar. Biraz bekleyeceğiz. İşlemimizi halletsin. Evet. Şuradan download, şu ortadaki convert next ile download var. Alttaki siyah değil. Büyük download'a yazarsak bu reklam linkine tıklar. O yüzden sokak lambası Elfida yazısının altında download yazıyor. Bir de convert next var. Bizim ihtiyacımız olan download'a tıklıyoruz. Bir tane reklam açıyor, önemli değil. Bir geri yapın. Tekrardan download yapın. Şurada e, dosyayı değiştir diyor. Yeni dosya oluştursun. Pardon, e, dosyayı değiştirsin diye ben daha önce indirmiştim onu. Bu şekilde indiriyor arkadaşlar. Şu an indiriyor. İndirme yapıyor. İndirme bitsin bir kontrol edelim. Bakalım indirme başarılı olmuş mu olmamış mı? Biraz uzun sürebilir. İnternetin hızına bağlı olarak. Evet, bekliyoruz. İndirme yapsın. Şu an daha yüzde yirmi altılarda. İnternetin hızı biraz yavaş bende.
Sitemizin ismi tekrardan şöyle görünsün. YouTube iki M P üç nokta C C. Sitenin ismi bu arkadaşlar. Ee, buradan hem M P üç olarak hem de M P dört olarak video olarak indirebiliyoruz. İndirmemiz tamamlansın. Bir kontrol edelim bakalım indirme başarılı oldu mu olmadı mı? İndirme bayağı uzun sürdü. Tamamlandı diyor. Tıklayalım bakalım. Video ile aç. Açsın bakalım. Evet. Videomuzu başarılı bir şekilde indirdik arkadaşlar. YouTube'dan indirmek istediğiniz videoyu bu şekilde hiçbir uygulama kullanmadan rahatlıkla indirebilirsiniz. Aynı şekilde aynı siteden M P üçe de dönüştürebilirsiniz. Sizlere kolay gelsin. İyi günler arkadaşlar.